Sevdam yükseliyor aşk makamına. Hissediyor musun papatya? Ben divane iken Mecnun'dan bile, yoksa sen, sen gülüyor musun papatya? Hasretim yükseliyor aşk makamına. Özlemiyor musun papatya? Ahım yakmışken Kerem'in ahını, yoksa sen, sen üşüyor musun? Üşüyor musun papatya? Korkularım yükseliyor aşk makamına. Görüyor musun papatya? Yokluğun kuşatmışken tüm yoklukları. Yoksa senin ruhun, ruhun mu ama papatya? Figanım yükseliyor aşk makamına. Duyuyor musun papatya? Feryadım delmişken Ferhat'ın dağını. Yoksa sen, sen duymaz mısın papatya? Yokluğun düşüyor aşk makamına. Gidiyor musun papatya? Ölümü bile öldürmüşken sevdam. Sen, sen yaşıyor musun papatya?
O gözler benim olur, eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı.